Merhaba Bianka.
Hav hav. Nereye gidiyoruz?
Selam Çikolata. Otele gidiyoruz da sen neden önde oturuyorsun?
Çocuklar arka koltukta oturmalılar.
Çocuklar arkada oturur Çikolata. Sen de Bianka'nın yanında oturabilirsin.
Geldik. Kaplumbağa, çikolata. Bakın burası çok güzel. Orada deniz var.
Ben kovada oturabilir miyim? Çok rahat. Kaplumbağa, hadi havuza gidiyoruz. Beni kovada taşıyabilirsin. Yok, ben böyle götüreceğim. Ben Nikolas'la yüzmek istiyorum.
Yüzmeye denize gideriz. Şimdilik kovada yıkayabilirsin.
Hadi yıkayalım o zaman. Bianka, odamızın anahtarını aldın mı? Yo. İşte orada. Çıkar hadi. Orada oda kartı yok mu? Süper. Hadi gidip odaya bakalım. Bu böyle mi açılıyor? Siz beni mi bekliyorsunuz? <laughs> Kapının açılması için buraya kartı okutmalıyız.
İşte oldu.
Çikolata, Bianka baksanıza ne büyük yatak.
Beni düşürdünüz.
Aa, çikolatayı kaldıralım.
Peki burada yiyecek lezzetli bir şeyler var mı?
Aa, evet vardı. Bianka, tatlıların olduğu kutuyu açalım.
Oo, çok güzel kokuyor. Güzel mi? Bana da ver. Yüzün biraz kızarmış sanki. Hı, hı, neresi? Nerede? Aa, evet. Beni banyoya götürüp temizler misin? Hav hav. Vay, banyoda ne güzelmiş.
Bianka'nın kırmızı dediği yer çıktı mı?
Çenende varmış.
Benim de yıkanmam lazım.
Tamam Bianka, sen de yıka.
Sana tabureyi getiriyorum. Şimdi çıkabilirsin.
Suyu da açın.
1, 2. Tamam Bianka, sen de yıka.
Ben de ellerimi yıkıyorum.
Aferin.
Ben kendim hallediyorum.
Aferin Bianka. Şimdi de kurulanma vakti. Havlu. Kendin mi yaparsın yoksa yardım edeyim mi?
Kendim yaparım.
Aferin.
Peki anne içinde tatlı var mı? Çok lezzetli.
Ben neden hala kovadayım? Aa, bu ne ki? Kumanda. Hadi müzik dinleyip dans edelim. Hadi hazırlanalım. Nereye? Denize. Tamam, hadi gidelim.
Duydunuz mu? Bir dahaki sefere denize gidiyoruz. Şimdilik görüşürüz. Güle güle.
Güle güle.
Bianka style.
Bu Maşa ve Koca Ayı. Onlara misafirliğe gitmeye hazırlanıyoruz. Yani Land of Legends'a. Çok güzel giyinmemiz gerek.
Kot pantolon mu? Hayır.
Peki bu olur mu?
Hayır, elbise. No, no, no. Yeah.
Vay. İşte bu benim için. Anne, hadi gel. Güzel ama olmadı.
Yeah, girl.
Süper, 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 süper. Süper, süper, süper.
Bianka kendi içinde güzel bir elbise seçmek istiyor.
Oh yeah.
İşte şimdi misafirlik için hazırız. Maşa ve koca ayı orada yaşıyorlar.
Wow. Wow. Yeah.
Hadi tekneye binelim. Ay nehir ne güzel.
Wow.
Ve biz çok güzeliz. Oo, baksana orada ne var? Mağara. Bal kabakları. Peri Maşa. Oo, buraya kış gelmiş. Üşüme.
Oo, bir mağara daha. Havai fişek. Sincap karın altında kalmış. Burada da balık tutuyorlar.
Oo, reçeller.
Birazdan Maşa'yı görecek miyiz?
İşte bak, eşyaları burada. Orada Maşa'yı görüyorum.
Maşa, bizi bekle. Tekneden inip hemen yanına geliyoruz.